Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımız sizlere piyasa analizi ve piyasa analizinde yatırımcıların dikkat etmesi gereken konuları aktarmak için hazırlandı ya da bu amaçla hazırlandı diyelim. İlk başta piyasaya şöyle bir göz gezdireceğiz. Piyasada ne gibi senaryolar mevcut, bunlara bakacağız. Özellikle siyasi gündem çok çok aktif. Siyasi gündemde kişilerin çok ön plana çıktığı, özellikle atamalarla beraber bizim için önemli olan ekonomi, yani Hazine Maliye Bakanlığı, onun dışında işte Dışişleri Bakanlığı, Milli Savunma, Milli İstihbarat gibi bakanlıkların değiştiği bir süreçteyiz. Öncelikle yeni görevlerine gelmiş bütün herkese ülkemiz adına iyi çalışmalar yapabilecekleri bir ortam temennisiyle başarılı bir çalışma hayatı diliyorum. Bu süreci inşallah olması gerektiği gibi yönetebilirler. Şimdi gelelim şöyle bir piyasaya göz atmaya. Buradan başlayalım. Şöyle şurayı şuraya alalım. Şurayı da düzeltelim. Sembolleri kapatalım. Tamam. Şimdi Acıselsan hedefine geldi. Hedefine geldikten sonra geri çekilmesini de yaptı. Daha önce grafiğini sizlerle paylaşmıştık. Adel'e bakalım. Sırasıyla hızlıca geçişlerimizi yapalım. Burada bir düşüş formasyonu var. Yanlış görmüyorsam. Evet. Düşüş formasyonu nereye kadar gelecek ona da bakalım. Şöyle şey yapalım. Tamam. Şimdi Adel'de ne var? Adel'de yüz otuz yedi liradan başlayan bir düşüş grafiği var. Ben bu hafta şu hisse senetlerine baktığımda birçok hissede geri çekilme olduğunu fark ettim. Umarım bu konuda yanılıyorumdur. Biz yanılalım, sorun değil. Sizler para kazanın yeter ki. Şöyle grafikten bakalım. yüz yirmi iki liraya kadar bir düşüş görünüyor. Bu da ciddi bir düşüş anlamına geliyor. Ya neredeyse on beş liralık bir düşüş. A D S'ye bakalım. A D S'de durumlar nedir? Şurada yükseliş grafiği sonucunda geldiği bir hedef vardı. Hedefine ne kadarlık bir periyot kalmış? bir altmışa kadar bir yükselişi söz konusu. Şu an direnç bölgesinin hemen altında. Periyodu bir tık küçültelim. Şurada bir düşüş grafiği var gibi geldi ama emin değilim. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. Bir gelsin ekrana bakalım.
Yokmuş. Tamam. Devam edelim. bir altmışa kadar devam ediyor burası. Şurayı kaldıralım. Hiç bakmaya gerek yok. Afyon'a bakalım. Afyon'da durum nedir? bir, iki, üç, dört, beş şeklinde bir formasyon var. Burası ilk hedefine yaklaşmış. Periyodu büyütelim şöyle. Burası ilk hedefine gelmiş. dokuz altmış dördün üzerine atarsa tekrar yükseliş beklentisi devam eder. A G S'ye bakalım. Arkadaşlar sırayla geliyorum. Böyle yükselişini gördüğüm güzel hisse grafiği olursa sizlerle paylaşım yapacağız. Tamam. Ahlatçı Gaz'a bakalım. Bu yeni halka arz olmuş hisse senetlerinden bir tanesiydi. Şurada bir düzeltme formasyonu var. Şuradan emin olmam lazım. Yok, ihlal etmiş burayı, tamam. Burada bir geri çekilme söz konusu olabilir. Ama yüz beş liranın, yani şuradan neresi yüz beş liranın üstü yüz altı lira. Şöyle baktığımız zaman yüz liranın altına düşmediği sürece biz yükseliş devamı söz konusu olabilir. Teknik veri çok fazla yok. O yüzden çok fazla bakılabilecek bir şey de yok. Akbank geçen gün sizlerle beraber analiz etmiştik. İlk hedefine geldi. İkinci hedefine çok yakın bir seviyede düşüş formasyonu oluşturdu. Şöyle bakalım. Buradan devam ediyor. Dolar bazlı grafiğine bakmakta fayda var. Burada bir düşüş grafiği var. bir, iki, üç, dört şeklinde. Bir ölçelim. Akçansa'yı iki yetmiş üçten paylaştık dolar bazlı. üç dolar yetmiş, üç dolar elli üç sente geldi. Burası da üç dolar yetmiş sent aktif fiyat şeklinde değerlendirilebilir. Güzel bir getirisi oldu. Ak Enerji'ye bakalım. Güzel bir yükseliş grafiği vardı buradan. Buraya kadar yükseliş geldi. Şu an bir düşüş grafiği mevcut. Grafik gelsin ekrana, göstereyim sizlere dostlar. Düşüş grafiğimiz mevcut. Bakın yükseliş grafiğimiz. Şöyle yükseliş grafiğini net bir şekilde görmenizi istiyorum. Ak Enerji aktif fiyat itibariyle de takibimde olan bir hisse senedi. Şu an düşüş grafiği var. Onu da göstereyim sizlere. Bakın bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. Grafik biraz karmaşık gelebilir size. Ben çok fazla periyodu aç, açtığım için şu an karmaşık geliyor olabilir. Şöyle düzeltmeye bakalım. Evet. Nereye kadar bir düzeltme yapacak? Bunu da kaydedelim.
dört lira yirmi iki kuruşa kadar bir düzeltme burada mevcut. Direkt şuraya alarm kuralım. Tamam. Akfen Yenilenebilir Enerji. Burada düşüş grafiği var. Açayım şöyle görün. Düşüş grafiği var. on lira otuz dört kuruşa kadar bir düşüş burada mevcut. Şöyle bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şurada bir düşüş grafiği var. Tamam. iki doksan altıya kadar hızlı bir düşüş görünüyor. Aksa'ya bakalım. Burada bir düşüş grafiği mevcut. Şöyle bir gelsin ekrana. Extension mevcut. Evet, extension var. Aksa'da arkadaşlar nereye kadar düşecek? Bir bakalım hemen. altmış iki nokta seksen beş ilk düşeceği rakam. Şöyle kısa da bir virgül koyalım. Şimdi dostlar, öncelikle daha önceki konularda da belirtmiş olduğumuz gibi, yani videonun başında da belirtmiş olduğum gibi çok fazla rafine olmuş, yani birikmiş e, yanlış bilgi mevcut. Yanlış bilgilerden kastettiğim olay şu: özellikle bazı gelişmelerin, haber akışının hisse senetleri üzerinde ya da piyasa üzerinde çok aktif rol aldığını düşünüyorlar. Bunun çok doğru olmadığını sizlere söyleyebilirim. Haber akışı tamamıyla yatırımcı psikolojisinin kontrol edilebilmesi adına kullanılan bir argüman olarak değerlendirilebilir. Şirketler her zaman kendi yol haritalarında yatırım yapmaya, büyümeye ve sektör bazlı gelişmeye devam ederler. Şirketler bizim gibi duygusal yaklaşmazlar. Aksa Enerji daha önce analiz etmiştik. Burada hedef fiyatı zaten mevcut. otuz altı seksen dört hedef fiyatı. Başlangıç fiyatı da zaten burada mevcut. Aksu Enerji şurada düşüş grafiği oluşturmuş. Göstereyim sizlere. Şu an bir toparlanma eğilimi mevcut. Nereye kadar toparlanma yapabilir? Şöyle bakın düşüş grafiği. Yükseliş grafiğinde de şu an bir yükseliş ivmesi var.
kırk yedi altmış altıya kadar hızlı bir yükseliş burada görünüyor. Burayı da not alalım. Akdeniz Yatırım Holding'e bakalım hemen. Şurada güzel bir yükseliş grafiği var. iki nokta on bire kadar bu hafta içi yükseliş yapması beklenebilir. Ya da işte bir iki haftalık periyot diyelim. Şurayı da not alalım. Tamam. Alarko'ya bakalım. Sırayla geliyorum arkadaşlar. Düşüş grafiği var. Alarko'nun düşüş grafiği nereye kadar bir düşüşle sonuçlanacak? Bunu paylaşabiliriz. Düşüş olarak. Buraya bir de alarm koyalım. Aktif altmış sekiz nokta yirmi, hedef altmış üç nokta otuz. Grafiği yayınla diyelim. Tamam. Şimdi paylaşımımızı yapalım. Satış. Şurayı da seçelim. Ve grafiği paylaşalım. Twitter'dan şu an beni dinleyen arkadaşlar canlı olarak ekranı izleyebilmek için YouTube yayınımıza katılabilirler. Kendi profilimde paylaştım. Şöyle bir bakayım yorumlara paylaşmış mıyız? Kopyala diyelim. Sohbetin yorumlar kısmına da paylaşıyorum. Tamam. Şöyle bir bakalım. Buraya kadar tamam. Sırayla devam edelim.
Burada düşüş grafiği mevcut. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde ama emin değilim, bir ekrana gelsin. Evet. bir, iki, üç, dört, beş mevcut arkadaşlar. Albaraka'da bir düşüş grafiği mevcut. Yani yüzde beşlik bir düşüş, bu çok önemli değil. Bunu paylaşmaya gerek yok. Üzerinden hızlıca geçelim. Alkar'a bakalım. Bunun fiyatı yüksek. Alcatel için hedef fiyatımız altmış dört yirmi beş halen aktif. Alfas için düşüş grafiğimiz mevcuttu. üç yüz dokuz seviyesi ilk hedefimiz halen geçerli. Alka'ya bakalım. Alka'da bir düşüş grafiği mevcut mu? Bir bakayım, tam emin olamadım buradan. Bir gelsin ekran ölçümü. Olması lazım aslında ya. Bir bakayım şuraya. Alka için yirmi yedi liranın üzerine atmadığı takdirde hedef fiyatını hemen şöyle dile getirelim. yirmi dört nokta altmış altı ilk hedefi. Sonrasında da yirmi üç liraya kadar bir geri çekilme söz konusu diyelim. Şöyle bakalım. Burada bir düşüş grafiği var gibi duruyor ama tam emin olamadım. Şurası ilk hedefine gelmiş. Tamam. Büyük ölçekte bir bakalım neymiş bunun grafiği. Bu büyük ihtimalle daha düşüşü devam eder ya. Yani çok bildiğim bir şirket değil AGESA, açık konuşmak gerekirse. Ama şöyle baktığımız zaman yirmi bir liraya kadar düşüş burada normal olarak karşılanabilir. Evet, yirmi bir liraya kadar düşüş burada normal olarak karşılanabilir. yirmi sekiz altmış dört burada stop seviyesi baz alınabilir. Hızlıca şöyle piyasayla alakalı genel bir değerlendirme yapalım. Sonrasında ben sizden müsaade isteyeceğim. Saat yirmi üçte yüzde beş yüz yükseliş beklediğim hisse senedini aktaracağım. Şimdi öncelikle dostlar, önümüzde bir süreç vardı. Bu süreç neydi? Seçim süreci. Bakın bu seçim sürecinden bir ay öncesine, iki ay öncesine bir gidin.
Burada çok önemli bazı konuları sizlere dile getirdik. Şimdi piyasayı tek başına hani okumaya çalışmak doğru değil. Piyasayı her yönüyle okumanız gerekiyor. Nasıl yani? Fark ettiyseniz piyasalarla alakalı analiz yaptığımız zaman, yani üç yüz on dolar sev-, şey üç yüz beş dolar seviyesine itibaren düşüşü paylaştığımız zaman iki yüz otuz beş dolar seviyesi, iki yüz otuz dört dolar seviyesi bizim hedef bölgemizde. doksan centlik bir makas aralığı vardı orada. O zaman herkes yükseliş beklerken, hani herkes yükseliş beklerken biz düşüş bekliyorduk. Herkes piyasanın yükseleceğini, uçacağını, kaçacağını dile getirirken biz düşüşten bahsediyorduk. Sonraki süreçte piyasa, hani zaten hali hazırda bir düşüş bekliyoruz. Şurada bir hesapsız düşüşe geçti. Hesaplanabilir piyasadan hesaplanamayan, işte öngörülemeyen kısa vadeli grafiklere e, geçti. Burada ne paylaştık? Arkadaşlar dış bir müdahale var. Yani borsanın kendi dinamikleri dışında borsaya bir müdahale var. Buna ister dış güçler, ister iş, içerideki güçler ne derseniz deyin. Biz bunu dile getirdiğimiz zaman burada birçok kişi ya grafikleri doğru hesaplayamıyorsunuz, ondan kaynaklanıyor dendi. Sonrasında birçok şirket ceza yedi. Yani bu müdahaleden kaynaklı. Ben düşüş bekliyor olmama rağmen burada bir hesapsızlık olduğundan bahsettim. Sonrasında piyasa tamamıyla dibe geldiği takdirde, hani bankacılık endeksinin grafiğini az çok hatırlarsanız, bakın bankacılık endeksinde paylaştığımız grafik hedefine geldi. Şimdi herkes yükseliş bekliyor. Tamam, bu yükselişi siz yine bekleyin. Ama yükselişler tek seferde oluşan şeyler değil. Düzeltmelerin yaşandığı sağlıklı yükselişler her zaman bizim için faydalıdır. Bizim ilk önceliğimiz sağlıklı piyasalarda yatırım yapma hani gayesi olmalıdır. Burada da baktığımız zaman bakın iki yüz yirmi beş dolar doksan üç sente geldiği anda verdiği reaksiyona çok iyi bakmanızı istiyorum bakın. Verdiği reaksiyon burada çok keskin bir düşüş. Burada bir satış söz konusu bakın. Şurada para çıkışına bir bakın. Burada satış söz konusu. Biz burada hayır bunlar gerçekleşmemeli, yüksel, yükselmesi gerekiyor gibi Duygusal yaklaşımlarla farklı bir bakış açısıyla piyasaya bakıyoruz. Tamam, hadi yükselsin. on dolar daha gitsin. Buradaki düzelme süresini ya da düzeltme payını bu değiştirmeyecek ki. Toplam aldığı mesafenin belli bir mesafesini geri almak zorunda. Buradan değil on dolar sonra almaya başlasın. Buradan yedi dolar düşecekseniz on dolar sonra düştüğü zaman sekiz dolar düşersiniz. Ama yine bu düzeltmesini yaparak gitmiş olur. E hadi piyasada tekniği veya hesaplanabilirliği çöpe atalım. Geriye ne kalıyor? Hesaplanamayan, yani şirketlerin kendi yol haritalarını belirlerken matematiği kullanmadığını mı düşünüyorsunuz? Yani o yüzden lütfen hem yükselişlerin hem düşüşlerin de piyasanın dinamiğinde var olan süreçler olduğunu ve bu süreçlerin yatırımcılar tarafından değerlendirilip kâra dönüştürülmesi gereken, değerlendirilmesi gereken fırsatlar olduğunu bilelim. Bu ilk konu. Sonraki konu, yani sonraki konu şu. Herkes piyasayla alakalı şu an şu noktaya odaklanmış. İşte şu an gelen yeni kabine, yeni kabineyle beraber, beraber yeni oluşacak ekonomi politikaları, işte bundan sonraki sürecin getirileri götürüleri noktasında herkes fikir beyan ediyor. Arkadaşlar, ekonomik bir reform hissedilmesi için, yani ekonomik bir reform gerçekleştirildiği takdirde hissedilmesi için minimum altı aya ihtiyaç duyar. Yani siz şu an bir taş atsanız ekonomide bu taşın hani etkisini hissetmeniz, hani böyle bir yani suya atılan taş gibi düşünün. Dalga dalga büyür ya o hareket. O dalganın ekonomide hissedilebilmesi için minimum altı aylık bir sürece ihtiyaç duyulur. Yani hiçbir politika bugün geldi yarın enflasyonu hani yere çekecek, dibe indirecek diye bir e, test taşımaz. Bunlar ufak ufak gelecekte oluşabileceği hani noktaları hesaplayabilmek, kurgulayabilmek için yapılan politik veya işte e, ekonomik hamleler olarak değerlendirilmeli. Önümüzde bir süreç var. Bu süreç hangi kabine oluşturulursa oluşturulsun doğru yönetilmek zorunda ve bu doğru yönetimin e, hani vermiş olduğu kararlar ve kararların geri dönüşleri böyle hemen yaşanacak şeyler değil. Ben daha önce sizlere bir süreç için dikkat etmeniz gereken bazı detayları paylaştım. Geçen günde bir telaffuzda bulundum. Türk Yatırım Fonu. Bakın, Türk Yatırım Fonu. Bu fona çok çok dikkat edin. Çünkü önümüzde inanılmaz bir süreç var. Bu süreç I M F'nin bir benzeri olan bir ekosistemin kurulması. Bu ekosistemin de e, şu anki jeopolitik veya işte küresel olarak kurgulanmış olan bütün dengelerin bir anda değişmesi anlamına geliyor. Bu süreci çok çok iyi takip edin. Kabine değişikliğinden çok çok daha önemli bir süreç. Türkiye'deki seçimlerden bile çok çok daha önemli bir süreç. Çünkü neden Türkiye'deki seçimlerden önemli derseniz arkadaşlar, benim seçimden önceki bütün videolarımı izleyin. Ben herhangi bir hükümet değişikliği olmayacağını, mecliste, mecliste herhangi bir işte e, ciddi bir değişikliğin olmayacağını, hani sistemsel olarak belki yeni değişimlerin olabileceğini sizlere aktardım ve bütün yatırımlarımı bu minvalde yaptığımı aktarmıştım. Bundan dolayı seçim benim hiçbir zaman <coughs> en önemli konu başlığım olmadı. Yani hiçbir zaman benim seçim ilk gündemim olmadı. Ben daha önce seçimden önceki süreçte de sizlere şunu dile getirdim. Türkiye'nin Türkistan topraklarındaki, yani Orta Asya diye tabir edilen Türkistan topraklarındaki enerji hatlarının kontrolünü elde etmek, elde tutmak için yaptığı siyasi hamleleri, anlaşmaları takip edin dedim. Bu anlaşmaların içinde Rusya çok aktif bir rol oynuyor. Çin çok aktif bir rol oynuyor. Çin neden aktif bir rol oynuyor biliyor musunuz? Özellikle karayollarından Avrupa'ya ulaşacak olan İpek yolunun en önemli güzergahı Türkiye üzerinden gidiyor. Türkiye diğer bütün alternatifleri bundan birkaç sene önce egale etmişti. Bu noktada İsrail bir hani bir hamle yaptı. Akdeniz'deki mavi vatanımızdan bir enerji hattının Avrupa'ya doğru giden bir enerji hattının adımlarını atmak için bir hamle yaptı. Türkiye buna karşı çıktı. Kıta sahanlığı benim, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de benim hani himayem altındadır dedi ve oradan önünü kesti. Sonrasında Lib- Libya ile yapmış olduğumuz anlaşmalar en çok kimi rahatsız etti sürecine bakarsanız orada da alternatif bir yol, bir güzergah olan Kuzey Kıbrıs'tan değil, Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti'nin karasularından geçecek ve oradan Avrupa'ya kadar uzanacak bir enerji hattıydı. Bu enerji hattında Türkiye Lübnan'la yapmış olduğu anlaşmalarla tamamıyla ortadan kaldırdı. Burada sektör bazlı analiz yapacaksanız, ileriye doğru bir yatırım yapacaksanız, geleceğe hani doğru bir yatırım yapacaksanız arkadaşlar bu konu başlıklarını not alın ve bunları araştırın. Hangi sektörler bundan ne kadar etkilenecek net bir şekilde görürsünüz. Yani şöyle bir sürece giriyoruz. Dünya şöyle bir sürece giriyor. Amerika'nın borç tavan limiti iki bin yirmi beşe kadar ötelendi. Önümüzde bir buçuk yıl var. Bir buçuk yıl ötelendi sadece. Bu süreçte şu an I M F'nin de birçok hani Avrupa ülkesinin de Çin'in de Rusya'nın da farklı bir arayışı var. Bu da nedir? Yeni rezerv olarak kullanılabilecek bir para birimi üzerine çalışıyor bu adamlar. Bunlar birkaç yıldır çalışılan süreçlerdi. Adamlar Amerika'nın borç tavanını hani sağlıklı bir şekilde ortadan kaldırmadılar. Yani bu sorunu ortadan kaldırmadılar. Sadece ötelediler. Bu öteleme sonucunda zaten halihazırda borç batağında olan bir ülke var. Bu ülkenin hani artık küresel ekonomideki o etkisinin ortadan kaldırılması ve bu dengenin aksi bir yönde değişebilmesi için çalışmalar yürütülüyor. Türkiye buradan çok ciddi bir kazanım elde edecek. Çünkü şu an Türkiye'nin özellikle Türk Yatırım Fonu ile beraber ciddi bir çalışması var. Her ülke kendi bütçesi doğrultusunda buraya katkıda bulunabilecek ve bu katkıyla beraber buradan bir işte ekonomik denge, işte bu sisteme dahil olacak ülkelerin ekonomik çıkarlarının gözetilmesi, ticari faaliyetlerin yürütülmesi, enerji hatlarının devamı, ticari hatların devamı gibi birçok konuda Türkiye tamamıyla söz sahibi olacak ve bu bizim borsamız için iki yüz dolarlardaki borsamız için arkadaşlar bin dolarlardan bahsetmek demektir. on bin dolarlardan bahsetmek demektir. Gelecekte çok büyük hedeflerden bahsediyorum ama yakın vade, yani bir yıl iki yıl içerisinde göreceğimiz hedefler minimum dört yüz beş yüz dolar. Bakın minimum. Buralara çok çok dikkat edin. Hisse senetlerinizin analizini de bu akşam yapacağız. Bu akşam önemli bir serüven bizi bekliyor. İlk başlangıçta şunu yapacağız. Hisse senetlerinizi analiz edeceğiz. Sonrasında yayını sonlandırıp yeni bir başlıkla yeni bir yayın açacağız. Yani bu gece bu gece yüzde beş yüz üzerinde yükseliş beklediğim hisse senedini paylaşacağım. Daha sonrasında Çok yüksek kar oranları beklediğim bir liste paylaşacağım. Bu listenin içinde spor hisseleri olacak. Özellikle üretim sektöründe olan şirketler olacak, turizm sektöründe olan şirketler olacak, spor endeksinde olan şirketler olacak. Kısacası çok önemli hisseler, çok önemli hedefler bu akşam sizlerle beraber olacak. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Bu akşamki yayını herkese haber edin arkadaşlar. Saygılar, sevgiler.